Sakatlık veya yaşlılık nedeniyle emekli olabilirsin. Ama lütfen bu futbolcular gibi aşk dramaları yüzünden emekli olma. Tüm Premier Ligi sallayan ve neredeyse Man City'ye katılan Dimitri Payet'i hala hatırlıyor musun? Tüm yeteneğine rağmen Payet kariyerini yanlış yöne çevirdi. Sevgilisi tarafından ona aşkını ispatlamak için yere yalatmak ve başka aşağılayıcı şeyler yapmakla suçlandıktan sonra artık büyük ya da küçük hiçbir kulüp ona imza attırmaya cesaret edemiyor. Bir de Emmanuel Eboue var. Onun trajedisi de en az o kadar acıydı. Eşi Aurélie parasının tamamını kontrol ediyordu ve boşanmanın ardından Eboue her şeyini kaybetti. Evsiz ve depresyonda kaldı. Futbol kariyeri ise karanlıklar içinde sona erdi. Sonra Samir Nasri geliyor. Kariyeri tam parladığı anda parçalanmaya başladı. Bunda sevgilisinin Fransız milli takım antrenörüne Twitter'da sürekli saldırmasının ve gerginlik yaratmasının da payı vardı. Bu yüzden uluslararası futboldan erken emekli olmak zorunda kaldı. Ama kimse Maxi Lopez